Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz iki tane yeni karakter almıştık. İki tane Jessie almıştık. Bir tanesini Shelly'e, bir tanesini de Nita'ya, hatırlıyorsunuzdur. Bunları bugün yine geliştireceğiz arkadaşlar. 1200 tane altınımız var. Bir tane daha savaşçı alacağız. 9 tane yenilmezlik serimiz var. Bunlar devam ediyor güzel bir şekilde. Serinin devamı için de sizden çok güzel böyle yorumlar, çok güzel böyle etkileşim bekliyorum arkadaşlar. Beğeniye basarsanız, de yorum atarsanız, yani akıldaki fikirlerinizi falan yazarsanız, abi şunu yap veya kardeşim şunu yap dediğiniz bir şeyler varsa bunları da yorumlar kısmına yazın. Belirtin ki ben de ona göre oyun oynayayım arkadaşlar. Sizi de çok fazla bekletmek istemiyorum. Siz hızlıca beğenilerinizi atarken ben de şöyle hızlıca ekranlarımı değiştiriyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün yine hızlı hızlı oynaya basacağız. Yine karakter açmaya çalışacağız. Görevlerimizi tamamlayacağız. Klasik bildiğiniz her şey devam ediyor. Şuradan savaşçıları, ama ilk önce ben bir tane savaşçımı yükselteceğim. Ama hangisini yükselteyim bilmiyorum. Şu an Nita ile çok iyi gidiyoruz. Nita ile 6 galibiyetimiz var bizim. 5200, 5600 olacak. Bence buna basmayalım. Şurada El Primo'ya basabiliriz. El Primo hem arkadaşlar tank olduğu için hem de güçlü olduğu için bence buna basalım. Bunun sadece saldırısı bir tık az El Primo'nun. Güreş atlayışı falan filan var. Falan filan yapıyordunuz.
Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
Her neyse tamam, çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir elimizi ısıtalım. Şöyle ilk önce bir savaşımıza girelim. Bir bakalım ne var ne yok, kim var kim yok. Şöyle bir işlerinden geçelim arkadaşlar, değil mi? Kim var? Alex, tanklar var. Güzel. Bu karakter neymiş lan? Benim yalnız ilk önce şuralardan bir şeyler toplamam lazım. 7900 gücünde bir adam var orada, onu gördüm. Şuralarda hiç sandık mandık bir şey yok mu ya? <clears throat> Oğlum sandık falan hiçbir şey yok mu? Siz öldürün öldürün kanka. Aa şurada bir tane var. Dur. Şunu ben bir alabilir miyim? Bunlar ne yapıyor burada? Sen niye oraya saklandın? Öldürdük bunu. Güzel. Şöyle şunu alayım hemen. Hızlıca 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 gel. Siz ne yapıyorsunuz orada? Siz ne yapıyorsunuz? Gel gel gel. Oo, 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 oo. Hadi be. Son mermi gitmedi be. Çok kötü oynadık. Burayı çok kötü oynadık. Yenilmezlik serimiz bitti. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Aa, kazanma serisi 10 oldu. Niye böyle oldu? Sıra 4'te bitirdiğim için mi? Ağlama kız manyak. Dur hallederiz şimdi. De ben şunu bir değiştireyim ya. XP'ler geldi. Verecek bir şey verdi. Güzel. Şunları hemen toplayalım arkadaşlar. 10 tane elmas verdi. Güzel. Tamam, bu 10 elmas işimize yarar bizim.
Bir şunu da dolduracağız ama ilk önce şu dükkanda ne var? Ücretsiz diyor. Neymiş abi bu? Günlük hediyede ücretsiz bir şey varmış. 60 XP. Ha tamam. Bu bir şey değil. Tamam, bundan çık bakalım. Şimdi savaşçılara gelelim. Biz hangisini alalım biliyor musunuz? Nita'yı bir alalım. Nita'yla bir şeye girelim arkadaşlar. Savaşa girelim. Nita'yı özledik. Özledik özledik. Nita'yı özledik. Bu arada arkadaşlar ben öyle çok kostüm meraklısı veya bir şey meraklısı değilim. O yüzden oyunun keyfini çıkarmaya bakıyorum. Oyun oynuyorum sürekli. O yüzden böyle devam ediyoruz şimdilik. Ama şimdilik dediğim gibi. Nita gel bakayım sen. Oo. Bunlar kötü, bunlar kötü, bunlar kötü. Ya abicim bir dur be, player 324. Kötü oldu. Artık yenilmezlik serisi falan filan her şey yalan oldu arkadaşlar. Geçmiş olsun. Niye böyle oldu bu ya? Dur bakalım şu savaşçıları El Primo ile girelim. El Primo. Gel bakayım El Primo. Gel. Tankımızın gücünü bir kullanalım değil mi? Biz çok erken daldık orada ya. Biraz daha bekleyecektik. Hadi bakalım. 7800. El Primo, 2 El Primo giderse geriye bir şey kalmaz kral. Gel. Gel gel gel. Vurduk. Güzel vurduk. Aldık onu. Biraz can basmamız lazım sadece. Biraz can basmamız lazım. İki El Primo'dan birisi gitti. Diğerleri için bence güzel oldu. Tamam, şunu da alalım. 7700. Şunu da hızlıca bir hallettik mi? Tamam, gel. Şimdi gel. Burada birisi daha ölmüş lan. Bunu kim öldürdü? Ya da buradan sandık mı açtılar? Tamam, 9800. Bu arada bu can arkadaşlar, bir arkadaş şey yazmış yorumlarda. Gücün değil abi yazmış da. Gücümün olmadığını zaten farkındayım kankacığım. Yani ben güç yerine onu diyorum. Oy güzel güzel. Bizim can basmamız lazım ama. Nerede bu hıyar? 1v1 kaldık ama bu nerede? 12.200 gücümüz var bizim. Kankacığım gel, bunu sen de denemek istiyorum. Gel gel. Nereye geçiyorsun? Gel gel gel. Kaçma lan kaçma. Ya sen nereye kaçacağını düşünüyorsun oğlum? Tankımız var manyak herif. Güzel, iki tane yenilgiden sonra bir tane galibiyet güzel geldi diye düşünüyorum. Şimdi iki tane şey açacak bize. Yıldız açacak. İnşallah güzel bir şeyler verir de bari. 176x. Tamam güzel. Aç bakalım. Ender. Ne vereceksin? Güzel bir şey ver oğlum ya. Ya 25 ne oğlum ya? Güç puanı ne ya? İstemiyorum güç. Destansı. Efsanevi. İlk defa mı? Hadi bakalım ver bir şey. Aha kıyafet verdi. Ya da yeni.
Sugar and spice.
Piper. Keskin nişancı.
Yeni savaşçımız. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İlk defa güzel bir şey verdi bu arada burada. Hayret. Hayret. 176'yı da ver bakalım. Şuradan da bir şey alalım. Gel babacığım. Ender. Süper Ender. Ver bakalım Süper Ender'i. Neymiş o? 100 altın. Geç. Çok da şey değilmiş arkadaşlar. Şimdi şu yenisine bir deneyelim. Keskin nişancı. 2300 sağlığı var. Yükseltelim bir.
Give me some sugar.
Şöyle bir basalım.
Oh, sweetie.
2990 oldu. Saldırısı 2200 artı 170. 2200 saldırı güzel aslında. Bir şunu seçelim, bir savaşa girelim mi? Bir gel bir bakalım senin, deneyelim. Canı çok az. Canı çok az olmasa sıkıntı yok da canı çok az. 2900 biraz sıkıntı sanki. Hadi hadi abi hadi, tamam anladık. Sizsiniz.
I'm sugar and spice.
2900 dedi. Şunları hemen hızlıca alalım. Bu ne oğlum? Oğlum bunun ateş gücü çok düşük. Ben bununla adam öldürene kadar adam bizim içimizden geçer bu arada. Aha şunlar birbirine girdi. Buraya girebilir miyiz? Yo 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 yo. Özür dilerim, özür dilerim. Yok kanka yok. Oğlum git lan. Lan yürü git lan. Bırak benim peşimi. Ananı. Bu ablanın gücü çok düşük ya. Yok yok. Bu ablayı beğenmedim ben. Güzel değilmişsin sen kanka. Yani güçlendirilmiş halini bilmiyorum ama. No. Sevmedim. Sen git git kankacığım git. Biz El Primo'ya basalım. Şöyle bir tane daha. 95 tane şeyimiz kaldı bu arada. Bir tane fazla geliştiremeyeceğiz. Ne olsun olsun, sıkıntı yok. Hallederiz. El Primo ile falan oynarız şimdi arkadaşlar. Aha gel. Gel gel. Sen de git. Güzel aldık burayı. Burayı güzel aldık ama can basmamız lazım. Canımız hiç yok. Şunu da alalım. Tamam. Şimdi şunun canı kaç? Gel. Gel. Gel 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 gel. Bunu da aldık. Şeyimiz var. Nedir ya? Bunun adını ben unutuyorum arkadaşlar ya. Gel sen de gel gel. Gel oğlum gel. Kaçmak yok. Öyle kaçmak nerede? Bu şeyin adını hep unutuyorum ya arkadaşlar. Oo. Çok güzel aldık bunu bu arada. 1v1 kaldık. Şunu direkt almamız lazım bizim bu arada. Gelsene gel. Kaçma. Kanka. Gelmeyeceğim. Ne yapacaksın? Gelmeyeceğim. Orada öleceksin.
Tamam. Biraz hasar verdik. Gel şimdi buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye? Nereye kaçıyorsun? İyiyiz iyiyiz. El Primo güçlü abi, güçlü. Piç gerçekten çok güçlü. Tam bir manyak. XP'ler devam ediyor bu arada. XP'lerin bereketi nereden? XP'ler güzel geliyor. Aa, şunu almamışız lan, dur. 360 tane verdi. Poco'yu da aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Poco. Gel bakalım. Ne açılacak peki şimdi? Jackie açıldı. Güzel. Jackie'yi de alırız. Jackie'yi de alırız. Dur şimdi şu Poco'ya bakalım bir. Piper sen git. Poco nerede? Poco burada. 3700. Güzel. Destek muhabbeti ne ya? Aa, bizim şeyimiz yok. Kötü oldu. Brawl Stars kupalarından toplanabilir. Bu kupalar neymiş? Bu kupalardan mı? Ha, 300 kupaya diyor açılır. Hesaplaşma. Savaş topu, elmas. Hesaplaşmadan devam ya. Dur bakalım. Bir arada bir çiftli mi girsek acaba? Hatta bundan sonraki oyunu bir çiftli girebiliriz bu arada. Biz yeni savaşçıyı aldık mı Poco'yu? Yok. Neyse tamam, bundan bir iki tane alalım. Abi şey çok iyi bu arada. El Primo gerçekten çok güçlü bir karakter. Şeyi çok iyi. Gel gel. Saklanma. Nereye saklanıyorsun? Seni sadece yumrukla alacağım. Senin için diğerini harcamaya gerek bile yok. Şunu da alalım. Şurada bir savaş mı dönmüş? Burada ne olmuş? Orada güç basıyor. Sen de gel. Kankacığım biz bu sporu yapıyoruz. Yeni başlamadık. Bu diğerleri nerede bu arada? Aha, burada birisi vuruyor. Gel gel. Şşt. Ne haber? Ben şunu aldım. Şuradan çıktım. Ananı avradı. Ayı beni öldürdü. Şaka gibi. 3 kişinin arasında kaldık. İyiydi ama. Gene de iyiydi. Kazanma serimiz devam ediyor arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok. Tamam güzel kardeşim, tamam. El Primo. Şey çok az veriyor bu arada. XP'den bir şey aldık mı? Yok, almadık. Şu Poco'yu deneyeceğim ben ya. Dur. Poco gel bakayım canım benim. Sen nasıl bir çarsın bakalım. İki tane daha karakter açtık bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama iki yeni karakter açtık. Ya sadece bunları kostümleri için arkadaşlar işte biraz şey yapmak lazım. Para yatırmak lazım oyuna. Şu an o kadar bir şeyim yok. Oğlum bu ne? Ebesinin nikahında başlasaydın kanka, böyle olmaz. Harbiden ebesinin nikahında başlasaydın. Oo geliyor. Sen orada saklandın, ben seni görmedim mi sanıyorsun acaba?
Gel gel. Bunun şey neymiş? Tamam. Sen de gittin. Oğlum bu çar da güçlüymüş ha. Tamam, bunu da aldık. Gel gel. Kaçma. Oğlum evimizi gel buraya. Aldık, onu da aldık. Hesaplaşma 1v1 kaldık. Benim acilen canımı toplamam lazım. Diğeri nerede? Diğer hıyar nerede? Hiç ortalıkta gözükmedi o. Fark ettiniz mi onu? Aha gel. Onanı avradını, bu ne? Bu çok vuruyor. Bu çok vuruyor. Bu çok vuruyor. Bu çok vuruyor. Ben biliyordum. Niye geri çekilmiyorsun Doğuş ya? Abi o şeyi çok, roketi çok fazla vuruyor ya. Neyse ikinci olduk. Güzel. Kazanma serimiz devam ediyor da. Şu XP'leri versin, ben bundan direkt bir tane bir şey alayım. Ne verecek? Ulan 48'te kaldık ya lan. Ver hızlıca bir tane daha atalım hemen. O gerçekten o öküz çok fazla vuruyor arkadaşlar. O neyi bilmiyorum ama onu açmayı düşünüyorum bir ara. Nihat Pro. 3 tane mi tank vardı oyunda, ben mi yanlış gördüm? Şu şeyleri... Aha. Sen ne yapıyorsun orada? Ben şunu alabilir miyim acaba hızlıca? Gelmeyin. Sen gel. Seni de şuradan çalarız biz. Bence çalarız. Tamam, o nerede peki? Sen ne yapıyorsun burada? Lan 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 lan. Öküz oğlu öküz. O nasıl? Lan bu nasıl bir şey? Dur ben Primo'dan biraz kaçayım. Gel şimdi. Abi bu çok güçlü piç ya. Baksana abi, halen daha adamın 5000 canı var. Biz bunu yenemezdik arkadaşlar. Maalesef. Yürü git lan. 0 kupa verdi bir de. Dur dur, biz El Primo'dan devam abi. Ver artık şunu ya. XP hiç vermedin mi bize? El Primo'cum sen gel. Sen gel babam. Başka türlü yapamayacağız. El Primo'suz olmuyor abi. El Primo'suz. El Primo ne lan? Bu kadar peş peşe oyun atan da göremezsiniz ha arkadaşlar. Seri hızlı. Hızlı oyun yapıyoruz. Primo Punch. Tamam, seni aldık. Orada biri saklanıyor.
Sen de gel. Basit. Biraz can dolduralım. Abi Primo olunca insan korkmadan giriyor. Gerçekten çok güçlü. Şerefsiz. Ben şunlara bir girebilir miyim? Boş ver şimdi, onlar savaşsınlar. Tamam. O ne yapıyor lan orada? Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Oha. Ya sen hayırdır oğlum ya. Gel. Aa. Ananı avradını, bu ne? O neydi lan? Şimdi nane yemedim mi? Şimdi nane yemedim mi kanka? Gel gel. Sen kendini boostluyorsun bir de ha. Nereye gideceksin? Hayır, nereye kaçacaksın? Hesaplaşma. Gel Rey. Nereye atladın lan? Bir can basmam lazım. Bir can basmam lazım. Kaçarak oynayacağım. Teşekkürler. Teşekkürler. Rey gel. Kaçarak kimsenin kimseye faydası yok brocum. Arkadaşlar biraz da stratejik oynayalım. Hep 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 gir, hep gir, hep gir. Nereye kadar? Abi El Primo gerçekten çok güçlü şerefsiz ya. Harbiden bu çarı yasaklamaları lazım. Çok sıkıntılı abi bu. Yeni etkinlik açıldı. Aha, soygun ve knockout. Dur bakalım şunları bir deneyeceğiz. İlk önce şunu bir alayım. Al 1000. Oo bak bu çok çok işimize yaradı bu. Bu gerçekten bayağı işimize yaradı. Dur şimdi. Bununla ben şeye gireceğim. Şu yeni muhabbetlere gireceğim. Soyguna bir deneyelim. Bir soygun neymiş bakalım bir. 6 ve 6'ymış arkadaşlar bu. Neyin soygununu yapacağız biz? Zehra Jesper. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Kasayı mı açacağız? Ha, onların bankasını mı soyacağız biz? Tamam. Kankacığım bir durun, tanklayayım sizi lan. Oğlum siz de seni aldım. Gel gel. Sen de gel. Bunları öleceğim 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 öleceğim. Kankacığım neredesiniz siz? Şöyle bir girdim. Tamam. Aa öldüm. 35.000 canım var o şeyin. İyi, bizim kasamıza daha yaklaşamadılar. Güzel. Ben şöyle hızlıca şuradan gidip ultiyi basacağım. Ultiden sonra direkt gireceğim bu arada. Aldık onu. Gel.
Ben şunları bir oyalıyorum. Ben şunları bir oyalıyorum. Tamam. Al. Kır kasayı, kır kasayı. Kır kasayı. Kır kasayı. Tamam, kırdı kırdı. Bizimkiler kırdı. Alır onu. Alamadınız mı? Oğlum bizim kasaya hiç yaklaşamadılar ki. Harbiden bizim kasaya hiç yaklaşamadılar ki. Gel gel, nereye? Orada bir tane kaçak gördüm ama hiç umurumda bile değil. Ben direkt bunların kasasını kıracağım arkadaşlar. Easy peasy my crazy. Öyle miydi lan o? Güzeldi. Burada bu da güzelmiş bu arada. Yıldız oyuncu. 18.000 hasar vermişiz. En çok alaşağıda biz yapmışız. 6 tane. Güzel. Güzel güzel güzel. Burada kaç verdi? 40 verdi. 124 mü? 40 toplam veriyor. Yapıyoruz bu sporu El Primo. Biz yeni savaş açmadık değil mi lan? Ha, bizim şey savaşçılar bunlar. Okey. Şimdi şu knockout'a bakalım. Knockout neymiş? Bütün her şeyi deniyoruz arkadaşlar. Yine 3 vs 3. İyi. Burada amaç ne? Gidelim. Bizim öküze baksanız abi. Gel. Gel. Ananı avradını ne vurdu lan bana öyle? Turu kazanmışız. Ha, direkt öldürüp mü bitiriyorsun bunu? E biz buradan atlarız ki. Atlayamaz mıyız? Atlarız. Primo Punch. Bu çok basit olmadı mı ya? Bu bayağı basit oldu bu arada. Yine yıldızız. Yine yıldızız arkadaşlar. İki kişiye karşı oynadık bu arada. Abi tankı gören direkt kaçıyor. Tankı gören diyor ki benden uzak Allah'a yakın yani. Öyle söyleyeyim. Bence güzeldi. Keyifli bir video oldu yine arkadaşlar. Bol savaşlı, bol oyunlu bir video oldu. Kazanma serimiz yine 7'ye çıkarttık. İyiydi. Dediğim gibi arkadaşlar çok keyifli bir video oldu yine. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.